Merhaba arkadaşlar, bugün Survival Games oynuyoruz. Yanımda Harun var.
Merhaba arkadaşlar. Valeyset Üniversitesi böyle hiçbir şey alamadım. O
Aynen abi, beni takip et. Şeye gel bak, beni gördün mü?
neredesin? A binası.
Hayır, abi binasının karşısında bir tane.
A binası hiç kimse gitmedi. Hiç kimse.
Git o zaman. <gasps>
A kılıcın var. İkisi ikimize de.
Bekle bekle, geliyorum. A binasının kapısının önünde misin? Aha al.
O. Neredesin? Oyun dondu. A binası ilk defa hiç kimse gitmedi lan.
Sola bak.
Ses geliyor mu arkadan bayağı?
Yok. Nasıl olsa arkaya müzik koyacağım.
Hı, aynen.
Adam geliyor herhalde arkamdan.
Aynen.
Ben de ben de ben de. Bırak ben de ben. Aman pardon pardon, kaç canım var?
Vurma vurma. Vurma. İki kalp.
Oh. Ulan önüme geçtin ne abi, ben de şey.
Abi adam adam ölmüştü zaten.
Yürü gel gidelim şunlara. Aa, aa cipsi. Aha. Öldüm. Abi şu soldaki chest'i al.
Fa- Şey videoda izleyenler yok. İzleyenler şimdi şey canı çekti.
Abi taş kılıcı var şurada, gel al onu.
Ya he. <laughs>
Abi ora, ora benim. Güzel.
Ha taş kılıç yok. Lan burada mıydı?
Gel şuradaki chest'leri de al.
Tamam ya demir set. Ayrı chest, ayrı chestplate var mı?
Bir şey mi geliyor? Yok maalesef ama. Aha lag girdi.
Hey, yanlışlıkla yaptım ya.
Neyi yaktın? Şu chest, burada chest vardı, nerede?
Bak. Burada bak şu var.
Ne atıyor?
Normalde altın kılıç atıyordu da yok.
Gel o zaman şuradaki chest'leri al.
Aha, bekle bekle.
Burada mıydı? Taş kılıcın var mı?
Var.
Oltan.
Var. Ay yok, olta yok.
Al atayım. Gel, neredesin?
Aşağıdaki tier iki alayım. Bari onu alayım. Yani.
Adam geliyor bu arada. Abi.
Üf, hiçbir şey çıkmadı ya. Bir şey çık.
Gel atayım. Bak. Al attım. Demirin var mı?
Var. Aa, var var. Hemen at.
At. Adamı kesek gel. Şu şeyler çıkıp duruyor. Hiç sevmiyorum ya.
Ne?
Kasmaya sebep oluyor. Burada adam var bir de.
Neyse gel ortaya gidelim de demir kılıç yapalım.
Şurada chest.
Ortada da adam var, gel onu da keseriz.
Bekle hemen dalma, bekle bekle.
Ben, ben demir kılıcı yapayım mı?
Adam nerede?
Çubuğun var mı? Var mı?
Yok.
Gel gel şurada adam. Şimdi arkadan çok ses geliyor.
Tam azaldı. Neredesin?
Aha adam orada.
Hani?
Kaçtı. Bunun setini alırsak çok iyi şeyler olur. Oy. Abi koş.
Allah.
Oo! Abi. Abi donuyor.
Allah.
Sana vurdum, sana vurdum. İşte bu, helal. Abi sana vuruyorum ya, önüme geçme abi sen ya.
Aa, ölüyordum.
Adam, adam, adam. Abi adam. Buz. Abi öldü.
Helal. Kimler şey chest plate, hemen chest plate.
Al. Abi süperiz ya. Vallahi böyle olacak. Bu arada Bedlion'dayız arkadaşlar. Çünkü şeyde denedik.
Aynen.
Al kanki sana demir atayım.
Eyvallah. Hadi gel ortaya.
Dur bekle ben bir şöyle.
Ben arkana dikkat edin.
Ama adama bir çakmış, çakmışım sanki.
Yay var mı?
Yay var da ama benim o da bir tane.
Hadi gel ortaya. Beni koru.
Aynen. yedi kişiyiz. Ee, şeyde niye çekmiyoruz? Çünkü orada hack var. Çekemiyoruz. İzin vermiyorlar.
Aynen. <laughs>
Ya ezik falan değiliz yani de. Çekemiyoruz yani aynen.
Sonuçta sonuçta burası da bir şey gibi, M C S G gibi yani. Hiçbir çok fark. Lan bende demir kılıç varmış. Gittim demir kılıç yaptım ya. Olsun, ne fark ediyor. Ben sende zırh yok.
Yok la var. Oo da <gasps> kanki ne olur şuna bak, chest'in içine diamond'ı bırakmışlar.
Adam adam mı geliyor?
Kanki diamond'ı bana atar mısın?
Ah korktum. Dikkat et de bari.
Adam. Team işaret yapacağız. Gel. Team amık.
Ee, işte tanıtım videosu atmıştık.
Aynen.
Öyle. Hunger Games. Allah pardon.
Çekil. Aha vurdum.
Öldür. Aha gitme hiç.
Tamam gel olsun, bu adamı alak yine de team olmasınlar.
Aha öleceğim. Adam güzel ok atıyor.
Sıkıştım. Sıkıştım. Abi. Abi önüme geçme, önüme geçme, önüme geçme. Aha diamond mı çıktı?
Of ne yaptım ben?
Diamond mı çıktı?
Yok çıkmadı.
Ayakkabı neyi varsa bana ver. Oklar bana at dedi.
Adamın hiçbir şeysi yoktu sanırım.
Yemek at.
Yemek.
Videoda bu arada ilk deneyişimizde çıktı arkadaşlar. Süper.
Abi şey.
Adam nerede? Bende gözükmüyor. Sen adam iyi mi?
Aha team işareti. Adam demir set ya.
Okum boş boş gitti.
Ha vurdum hadi.
Oğlum niye vurdun? Şöyle bekle.
G G be.
Vurma kanki bak vurursan.
Al ayakkabı attım sana.
Bende de var.
Oha olta koleksiyonu var lan. Ok yapayım.
Lan adama niye vurdun? Yazık oldu oğlum insan.
Olsun abi direkt video çıksın yani uzamasın.
Aynen öyle. Çünkü render çünkü bana girecek. Yüklemesi Harun'a girecek. Bekle kanki ok yapayım sana atacağım.
Bende on dört tane var.
Tamam ben hadi bekle dur. Bana at dedim at onları da. Ya da şimdiden at. Ben onları şey yapayım birleştireyim.
Güzel ya çıktı.
Dur lan ne yapıyorsun ben anlamadım. Al kanki altmış üç tane var al.
Oha <laughs> o ne lan?
otuz bir tane. otuz bir tane bende var. Şunu şuraya yok lan. Şöyle. Şunu at. Şunu at. Tamam hadi. üç, iki, bir go. Değdi mi? Lan.
Hı hı.
La dur. Ya oğlum.
Ne oldu?
İşte tam tam başla devam. Yanlışlıkla altı attım da öyle. Abi bu nasıl bir iş ya?
Golden Apple'ım yok değil mi?
Yok oğlum vallahi yok. Bu serde saati kolay kolay hatta hiç çıkmıyor lan Golden Apple.
Çıkıyor da.
La bitsin gari.
Tamam da.
Tamam tamam.
Bak.
Lan yanmıyorum. Ya abi yanmıyor ya abi. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.